Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başak Burçları, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. otuz Mart altı Nisan haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta geçsin arkadaşlar bu hafta. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzellikler önünüze düşsün. Başında hemen bir not paylaşayım. Ee, rahatsızım bademciklerle alakalı. O yüzden arada tekleyebiliyorum. Kusura bakmayın lütfen. Ee, şimdiden özür diliyorum. Aksaklıklar olursa şayet diye. Hemen bu haftanın falını açalım, bir bakalım. <clears throat> Neler var falınızda bu hafta için? Sevgili Başaklar, nerelere gidiyorsunuz? Burası arkadaşlar maddi konular. Burası da haneniz, ilişkiler. İlginç bir hafta mı? Sakin ama bazen ilginç bir gün. <laughs> Hafta sonu yaşayabilirsiniz. Sağlık konularına dikkat diyorum. Ben olduğum için değil. Burada pazartesi, salı sağlık konularına, aile içi sağlık konularına dikkat edin görseli var. Şimdi iş ve para konularıyla alakalı bu hafta neler var diye başlıyorum. İş konularıyla alakalı aslında bu haftanız bir sakinlik, dinginlik içerisinde diyebilirim. Ama bir dalga var. Bu dalgayı siz yaratıyorsunuz. Bu dalga ne? Pazartesi günü elinize aldığınız işinizle alakalı bir konuda bir atlayışınız var. Yani bu atlayış nedir? Hadi şu işi de halledelim. Önünüze düşüyor. Hadi şu konuyu da halledelim dediğiniz bir konu. Ve bu konu böyle inişli çıkışlı, hani kalp elektrosu gibi böyle inişli çıkışlı bir konu. <coughs> Pazartesiden bir başlıyorsunuz. Salı, çarşamba, perşembe. Dört gün e, bildiğiniz işle alakalı uğraşlar, sonuç alma görseli var. Şimdi bu çalışanlar için diyebileceğim bir alan. Çalışmayanlar için parasal bir konuda iniş çıkışlı bir hafta sizi bekliyor. Para mı bulmak istiyorsunuz? Para mı almak istiyorsunuz? Perşembeye kadar uğraşıyorsunuz arkadaşlar görseli var. Ya da maddi kaynaklar olduğu için parasal konularda bir gün fazla bir gün az harcarsınız. Perşembede böyle bir önünüze yol gelir. O yolda da bir para harcar, tamam bu kadar yeter dersiniz gibi görseller var. Yani bu haftanız aslında Başak Burçları için Perşembe ve Cuma'ya kadar neredeyse e, temiz görsellerde çıkıyor. Ufak tefek pürüzlerle uğraşırsınız, sonuç alırsınız ama her şekilde. Fakat hafta sonu için bazı konular var. Hafta sonu sanki e, cumartesi özellikle arkadaşlar bir kişiyle bir konuda anlaşamama. Hani siz veriyorsunuz, o veriyor, denk getiremiyorsunuz. Bir şeyi toparlamaya çalışıyorsunuz gibi bir görsel var. Ve kapalı alanda sanki hani parasal bir mevzu mu? Toparlamaya mı çalışıyorsunuz? Sen koydun, ben koydum. Bir, bir şeyi toparlamaya çalıştığınız bir görsel var ve bu sanki Bir borç, hani bir para konusu, bir ödeme gibi görünüyor. Ve bu ödemede bir kişiyle birlikte o ödemeyi yapmak için uğraşıyorsunuz görselleri var. Net geçiyorum burayı da. Kademe kademe şanslısınız yalnız. Ee, burada mesela atıyorum öğlen başladığınız konu. Akşam üzeri bu konuyu çözersiniz. Küçük küçük iki yolunuz var. Destek alarak belki ya da almayarak ama bu konunuzu çözersiniz. Pazar günü yalnız bir sıraya girmişlik hali var. İnsanlar sıraya girmişler arkası arkasıya. Bu sırada sanki böyle sizin aileden birileri mi? Bir yere mi gidiyorsunuz? Hani ortada böyle oyun oynanır ya, iki taraf karşılıklı, ortada bir ip vardır, ip çekersiniz de böyle bir taraf bir taraf gibi bir durum. E, bir noktadan e, sırasıyla bir şey almaya gidiyorsunuz. Bunu, bunu para almak mı diyeceğiz? Miras konusu için bir yere mi gideceksiniz? Hani pazar günü özellikle e, bulunduğunuz yerden birileriyle birlikte bir yere gittiğiniz görseller var. Şimdi çok bireyselmiş gibi anlattım belki ama arkadaşlar pazar günü para harcarsınız, bu arkası arkası anlamına gelir. Ama benim hissiyatım, yani bir kolektif bir fal ama birçoğunuz için cumartesi pazar parasal konular ve iş konuları olduğu için ya kafanız çok yoğun olacak bir konuda ya bir ödemeyle alakalı bir yoğunluğunuz var. Bir iki kişiyle görüşeceksiniz. Bir sıralama var ama bu sıralamada mesela dört konu ya da dört kişi görünüyor. İkisinin üstü sıkıntılı, ikisinin temiz. Hani dört tane konum var bu hafta sonu benim çözmem lazım. Dört ödemem var. Dört para harcanacak yer var gibi gibi de düşünebilirsiniz ama özellikle Başak Burçlarının bu hafta cumartesi pazara dikkat etmesi lazım. Cepten para çıkar diyebilirim yani burada. Gelelim haneye, ikili ilişkilere. Şimdi kurulu bir sevgili ya da eş var. Bir noktada kurulu eş ya da sevgili ne demek? Bir konu var, bir mevzu var. Aynı fikirde değilsiniz ama eşiniz bu hafta pazartesi itibariyle kurulmuş bir oyuncak gibi hep aynı şeyleri söyleyecek. Şimdi pazartesi konu nedir, mevzu nedir bilemem ama karşınızda tutunan bir kişi var. Bu sevgiliniz olur, eşiniz olur ya da haneden bir kişi olur. Hep aynı şeyi söylüyor. Şimdi çocuklarım mesela bazen oradan örnek vereyim, ders çalış benim. Benim tutunduğum nokta o, ders çalış. Hadi ders çalışmıyor musun gibi. Tutunan birisiyle uğraşıyorsunuz hanenizde. Bu sevgililer için de olabilir tabii ki. Aynı fikirde değilsiniz. Arkada bırakmaya çalışacaksınız. Söylüyor söylüyor size söylüyormuş gibi bir görselde çıkıyor. Böyle kafanızı öbür tarafa çevirmişsiniz. Tartışabilirsiniz. Aynı fikirde olmadığınız konuları konuşabilirsiniz. Öbür tarafa kafanızı çevirdiğinizde de yalnız başka bir sıkıntılı kişi var. Bu kişi de aslan görsellerinde çıkmış. Durup durup konu önünüze koyan, parça parça bir şeyleri halletmeniz gereken bir konu ya da bir durum. Evinizde bazı konuları halletmek tabii ki olabilir ama bu pazartesi, salı ve çarşambayı kapsayan bir konu arkadaşlar. Yani bu şu demek oluyor.
Pazartesi kurulu bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Salı, çarşamba evinizde bir konu ya da çevrenizde başka bir kişinin başka bir konusuyla uğraşır görsellerinde çıkıyorsunuz. E, biraz ilerliyorum. Belirsizlikler var kafanızda. Sanki evin üstüne çıkmışsınız. Ben bu ev konularıyla uğraşmak istemiyorum. Ben sevgili konularıyla uğraşmak istemiyorum. Ben eş konularıyla uğraşmak istemiyorum deyip bir yol planı yapacaksınız. Bakın hafta sonuna haneden de yol planı var. Hatta cumartesi, pazar sevinç gözyaşınız var. Haneniz ya da ikili ilişkilerle alakalı. Şimdi burada yalnız <coughs> bir konuya değinmem lazım. <coughs> Uyuyan bir yılan var evde. Uyuyan yılan aslında bir konuda gizlenen bir şey. Bir gizlenen durum var. Bu gizlenen durumu öğreneceksiniz. Ve aslında bu gizlenen durumu öğrendikten sonra bir küçük karışıklık, akabinde bir rahata erme görseliniz var. Yani çözeceğiniz bir konu demek ki ki hemen akabinde sevinç gözyaşıyla bir yolla rahata eriyorsunuz. Ama bu kimse böyle elimde tutarım ben seni, elimde taşırım dediğiniz birisi arkadaşlar. Bakalım bir de buradan şöyle şurayı biraz sallayacağım ve şöyle atacağım şunu. Ya burada oturan sizsiniz bakın. Bu para konularında bakın iyi, hayırlı bir haberiniz var bu hafta. Hanede de bazı karışıklıklar var ama bunlara değmek istemiyorsunuz ya sanki. Hani üstüne oturmuşsunuz konuların. İşte çocuğun dersi var. Evde şu temizleme. Hayır, oturmuşsunuz üstüne. Yani hiçbiriyle uğraşamam bu hafta der gibi çıkıyorsunuz. Evet, küçük küçük insanlar, bu aile içerisindeki kişiler sizinle e, görüşmek istedikleri konular olabilir ama hayır, başka yerde kafanız bu hafta. Bir de dışarıdan bir kişi var şurada. C ya da K harfi ya da V harfi olan birisi. Sizinle bir iletişime geçecek birisi var hane dışında. Çok karışık bir insan yalnız, dikkat edin o insana. Yani evliliğinde mi sorun var? E, hayatında mı sorun var? Yani sorun yüklemeye çalışıyor. Bir arkadaş gibi görünüyor. Bu kişiye de dikkat edin derim. Çarşamba günü askıda tuttuğunuz birisi. Çarşamba günü en geç iletişime geçer görselleri var. Nasıl bir hafta arkadaşlar? Yani şey bir hafta. E, oturan boğa gibi çıkmışsınız <laughs> mesela tabakta. Kontrolün sizde olduğu bir hafta olduğunu düşünüyorum. Sakin olacağınızı düşünüyorum. Ee, önünüze düşen konular düşündüğünüzden büyük değil. Yani düşündüğünüzden büyük değil ne demek işte, aklınıza gelmeyecek şeyler değil. Aklınıza gelebilecek, çözebileceğiniz, sizi çok yormayacak konular gelirse gelir bu hafta. Hafta sonu ilginç bir şekilde maddi konularda bir karışık çıktı. Hafta sonuna biraz dikkat edin derim açıkçası. Her konuda dikkat edin çünkü aileye de yakın. Hafta sonu için biraz dikkat etmenizde fayda var.
Görseller bu şekildeydi. Tüm gördüklerimi sizlere ilettim arkadaşlar. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.